Merhaba arkadaşlar, ben LeafLook.
Ben de Kravlet.
Ee, ve bugün yeni sürpriz serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz diyoruz.
Survival serisi.
Yeah, normal survival ama mod yok.
Evet. Bu arada yeni bir mikrofon aldım. Zaten anlamışsınızdır.
Sesi daha gayet güzel, cızırtı yok. Şimdi
Aynen, başta çok uğraştık ama sonunda başardık.
abi sensitivity tamam. Gece lan.
Bekle. Hop, leaf operatör yapayım.
Ya şu şeyi nasıl yapıyoruz? Ay <laughs> Reis map'in ayarlarını nereden giriyoruz?
Ben mesela bir dakika. M'ye bas, waypoint'e tıkla, A D D deyince şey, nerede?
Aa, girdim. Abi village var. Evet. Dararan, dararan. Yanıma ışından.
Oha, burada da var.
Nasıl lan?
Oha!
<laughs> Bekle.
İki tane village var.
Abin kopuyor yanına.
Yuh.
Abin yanına koptu. Ya bak diyorum, bobbing istemiyorum.
Yuh yuh yuh.
Senin skin gitti bende.
Bir dakika. Tamam.
Ne oldu?
Ya bir an normal almadığımı unuttum da falan. Gel şu ilk önce buraya gidelim, gel.
Bir dakika dur. Evet, gördüğünüz gibi bunlar benim tek pack'lerim.
X'e basınca bak büyük harita açılıyor, gel.
Senin şey çıkmış yani, skin gözükmüyor.
Biliyorum biliyorum, bu şeylik öyle olsun videoluk.
Abi sabah yapsana.
Ama akşam. Ha?
Hardcore mu yaptın lan, bu ne?
Hard yaptım galiba. <laughs>
elli bin tane şey var, mob var.
Ben o
Seriyi uzun tutmayı planlıyoruz. Yani en az elli bölüm.
baya baya bir şey yani.
Merhaba Villager.
Ölene kadar seriye devam.
Şimdi bu bölümlük Villager. Sen telefon bilgisayara mı yakın?
Yo.
Allah, küçük bir telefon cızırtısı gibi bir cızırtı geliyor.
Şu an yakında fırlattım <laughs> yatağıma.
<laughs> Şimdi bu villager'ları hemen öldürmeyeceğim, sonra öldüreceğim.
<laughs> Ya village'leri öldürme zaten belki ki. Bunlar insan sever village'ler.
Bunlar insan sever. Bunlar bak bak nasıl bakıyor. Çok pis.
Creeper git buradan, vururum ağzına beyin. Ya! Ben oyunun sesini açayım ya, ben seviyorum.
Ben yine tek pack değiştiriyorum bak. <laughs> Bir, bir bölümde iki tane tek pack değiştiriyorum. Çok eğlenceli. Faithful.
Sen sesimi kıstın inşallah.
Kız ya, unutur muyum? Benim, ha, senin sesin her zaman kısık.
Ya sen adamsın be.
Şimdi Village'de bir şey var mı? Demirci falan. Allah, Creeper. Oo, skeleton.
Vallahi ben şu an şeyleri topluyorum. O görevi sana bıraktım. Ananı Creeper'ını.
Sen de topluyorsun. Ben de topluyorum.
Ee, ye- şey wheat topluyorum ben.
Ben de patates. You like potato? I like potato.
Şlak aldım. Her yerde inek falan da var ha.
Ne? Epek mi?
Oğlum burada her yerde creeper patladı ya. En nefret ettiğim durum.
Aa, avuç.
Demirci yok. X'e basınca bak büyük harita şey oluyor onu.
Tamam, onu öğrendim ben.
Kaçıncıyı söylüyorum.
Za burada hani siyah wool'lar var. Üstünde torçlar var. Onları da yürütelim bence.
Wool'ları wool'ları çal. Ben inek öldüreceğim birazcık. Gideceğim.
Tamam sen yemek topla.
Aa, ağaç kesmedik. Biz ne, nasıl bir şeyiz? Minecraft'a başladığımız gibi ağaç kesmemiz lazım ya. Minecraft'ın temeli budur lan. Oyun crash verecek şimdi bak görürsün.
<laughs> Hadi gel ilk şeye gidelim. Diğer village'e gidelim. Ondan sonra odun toplarız biraz.
Birazcık odun topluyorum ben, bekle. beş tane odun olsun.
Tamam ben diğer village'e gideyim mi?
Bekle, neredesin? Beraber buluşup gidelim bence.
Valla gel.
Ha gördüm.
Heh. Karnım acıktı.
Ha skin, skin çıktı tamam.
Çıktı mı?
Evet. You like potato? I don't like potato.
<laughs>
Al sana potato. Alma ama zehirli o.
Zehirli fark ettim zaten.
Dışlı onu.
O zehirli, zehirli.
Nerede? Ben niye göremiyorum?
Ee, İleride bak.
X'e bastım ama. Buradan mı gidiyoruz?
X bir daha bas. Bir daha bas.
Ha gördüm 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 ileride.
Oo burada koyun, domuz, inek her şey var.
Oo.
Aa,
Ve koyunlar resmen gelin bana koyun diyor. <laughs> Kelime oyunu yaptı. Her neyse şimdi koştur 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 village. Koştur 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 village.
ve demirci var.
Bekle. Ben göstermem lazım.
Ha gidiyorum. Alacağım, gösteremeyeceksin.
Buradaki village'ı öldürebilir miyim?
Hayır. Yasak.
You like potato? Abi adam şuraya bak ya. Demirciyi duyunca adam parkur yaptı gitti ya. Bekle dur bakayım ne var. Oh shit.
Oo.
dokuz iron ingot. Bir iron helmet.
Artık yok.
Yani artık yok. Şu chest'i de alıyorum ben. Şimdi ağaç kazalım.
Valla o,
Ay, ağaç kazalım.
o zaman gel ormana doğru gidelim, hem oraya ev yaparız.
Ağaç kazalım nedir?
O zaman sen ha, bir tane şey var şurada. Tarla var, onu alayım ben. Sen orman.
Sen tarlayı al. Ben bir tane şey yapıyorum. Ee, crafting table.
Aynen yap.
Şuradaki şeyleri de alayım. Ben bir tane de balta yaparım kendime. Bu ne lan? Lan ne yaptım lan ben? İki tane odunu üstüne koyup çubuk çıkartmaya çalıştım.
Neredesin sen?
Demircinin önündeyim.
Tamam ben ağaç kazıyorum bak, ormanın girişindeyim.
C H iki.
Ya,
<laughs> Tamam çok kötüydü biliyorum.
hadi gel.
Şey yapacaksın mı sen? Kılıç.
Ya ilk önce biraz toplayalım da.
Var. Odunun var mı hiç?
Şöyle odun topluyorum.
Ben fırınları çalıyorum.
Ormanın içine güzel bir ev yaparız.
İlk bölümden mi? Bence yapamayız.
Yapsak ya, yapsak mı?
Dur ben, ben, ben şuradaki kapıları falan da yürüteceğim ya. Kapı yapmakla odun harcamayayım.
Yeter be, yeter be.
Crafting table da varmış, onu da çalayım.
Ha, bu beyaz ağaçmış. Bu beyaz ağacı dışlıyoruz.
Sana koltuk getireceğim.
<laughs>
Beyaz ağaç dışlıyoruz zenci. <laughs> Ya büyük yapıtlar yapacağız yani sıkıcı olmayacak. Yani böyle modsuz diye de sıkıcı gelmeyin.
Aynen. Redstone falan.
Redstone falan.
Falan.
Öyle bir tane redstone açacağız ortaya. Orada eğleneceğiz hep beraber.
Aynen.
Hua!
Iron Axe. Iron Axe.
Parkur işte bu be. Uh!
Iron Axe yaptım.
Ne?
Iron.
Ne yaptın?
X. X.
Ne?
<laughs>
Neredesin?
Ormanda bir yerdeyim ben de. Gir göreceksin zaten. Ben buradan village'i görebiliyorum.
Koyun kestin mi hiç?
Kesmedim, kes sen.
Ben yetecek kadar kesim.
Sen sen yemek topla zaman ben ağaç toplayayım.
Kılıcım yok, baltayla katlediyorum koyunları. Oh, şimdi yumruk atıyorum. Şılak şılak şılak. Gel buraya güzel bayan. Aa, abi böyle yapacağımıza ben bir tane şey yapayım, makas yapayım. Nasıl dört tane iron ingot var bende. Bunu da öldürmeden güteriz.
Olur.
Oh bak üç dört tane geliyor.
Evi nereye yapacağız peki? Onu şabalım.
Ya ev bu bölümlük bir tane village kullanalım yani bir tane köylü evi kullanalım. Benim kanaatim budur.
Ya yapalım yapalım yapalım. Küçük bir ev.
Ha bu, bu bölümlük diyorum ben.
Küçük bir ev, küçük bir ev.
Toplu o zaman oğlum.
Küçük küçük küçük. Ben de şu an
Village'de buluşalım bak, şu village bizim buluşma noktamız olsun.
tamam ben, ben de kırk sekiz tane odun oldu zaten şu an.
İyi tamam, ben de birazcık kasayım diyeceğim ama sen kasıyorsun nasıl salla.
Yok, Iron Axe var. Ben de
Bir tane kılıç yapayım. Kılıçla da şey yaparız. Şurada inek pinek öldürürüz. Yeriz. Yalnız manyak günümüz oldu ha.
kaç tane?
sekiz tane. Oh.
Çok manyakmış.
<laughs> Artık dokuz tane. Aa dur, inek var. İneği öldüreyim. İnek, inek mi lan? İnek misin lan sen? Domuzsun sen, ne ineği? Beni kandırdın. Aşkım gel buraya. Leyla.
Şu an oldu.
Leyla.
Bayağı bir oldu. Yani yeter herhalde. yetmiş üç tane yeterlidir.
Ya ben niye bunları da alıyorum? Bunlar dost canlısı, sadece koyun. Sen gel bana koyun diyorsun resmen. <laughs> Gördüm seni Kravlet.
on sekiz tane V T bir tane emerald veriyor.
Abi sen ciddi ciddi Iron Axe yapmışsın ya.
Alayım mı? Evet. Bir tane emerald'ımız oldu.
I Iron'ı...
Dur öldürme.
Bu ne benim?
Emerald'ım var.
Emerald'ım var. Açılın, ben doktorum. Merhaba villager. Dört tane emerald.
Al sen bunu odun kaz. Al sen bunu odun kaz.
Doğukan'a at anasını satayım. Salla.
E, evin içinde mantar vardı lan.
Doğukan gitsin kassın. Doğukan oduncu ya, buranın oduncusu ya.
Kaz lan.
Tamam.
<laughs> Bir tane Emerald'a yedi tane cook'un chicken'ı aldım. Cook chicken. Cook.
İnşallah yağmur yağar da bunlar burada şey olur.
Ne?
Üşürler.
<laughs> Ya. Neredesin?
Ağaç kesiyor.
Ağaç kırıyorum.
İlerleyelim bence biraz yani. Yani buralara ev yapmayalım.
Nereye ilerleyelim? Şimdilik kalalım şurada ya. Ha, en azından bu bölümlük.
Hadi hadi beni takip et gel yani.
Bekle dur, odun kasıyorum.
Hadi hadi beni takip et.
Ne kadar odun var sende?
Bende mi? yetmiş üç tane falan var.
yetmiş üç. Sadece odun mu yani?
Aynen. Evet.
Saf.
Evet.
yetmiş üç. Vay anasını, tamam geliyorum.
Hadi gel. Şimdi
Abi benim F P S düşüyor. Bu bölümlük yani kusura bakmayın. Birazcık F P S düştü de. Niye oldu? Aa tabi altta dört tane program açık.
bataklık var solda, sağda orman var.
Ya yağmur ormanına hiç giremem ben oraya, kayboluyorum ya.
Değil mi? Ben de hiç sevmiyorum öyle. Bataklığa
Bataklığa gidelim, Witch'in evi vardır belki.
yok yani ben bakıyorum şu an.
Bak burada burada bir tane mağara var, tam evlik.
Nerede?
Gel gel. Görmedim sana.
Biliyorsun mağara mağara yani mağaralara ev yapmayı severim. Torch, morç neden böyle burası? Oh!
Tamam tamam, bende o bende. Lan ne yumruk atıyorsun, bekle. Mundar ettin hayvanı be.
<laughs> Burayı yalnız ben çok güzel yaparım. Buralarını kapatırız falan, üstü zaten kapalı.
Tamam işte yap, ayarla.
Mundar ettim diyor.
Odunla kapat. Ben de birazcık torç, torç yapayım.
Ha? Ya burada hiç ışık... Aa bende dört tane torç var ki.
Tamam işte onları ayarla.
Dın dın.
Ne oldu lan?
Duydum sesi.
Ya abi her zaman videomda o, o çalmak zorunda.
<laughs>
Ciddiyim bak, her videoda çalıyor ya. Ya
Sen kazma yapıp şey yap.
kazmam var ama
Kömür bulman gerekiyor.
kömür buldum.
Doğukan kömür bul.
Doğukan oynat. Doğukan bu yapar. Lan karı koca gibiyiz vallahi. Hı, Doğukan çalış. Bu ne? Bu nasıl torç lan? Torca bak. Çubuğu gözükmüyor.
Yo, bende gözüküyor.
Bana de gözüküyor. Ya mantarları niye toplamıyorum?
Al işte.
Biraz sonra cadının evine baskın yaparız varsa.
Canım ne yok ki ben baktım.
Hadi yap sen ev, ev şuraya. Ne demişler? Yuvayı dişi kuş yapar.
<clears throat>
Tamam yapmaz. Şimdi muhabbet bitti. Sustuk artık.
Evet.
Şimdi iş ciddileşti, ciddiye bindi. Yani buradan sonrası artık hayatta kalma.
Bundan sonra
Güldük, eğlendik ve benim F P S düştü ikide bir.
sen ben sen, sen ben yok. Biz varız.
Aa, ya bundan sonrası artık Allah kerim.
Fenasi.
<laughs> Kerim deyince aklıma ilk o mu geliyor lan?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya da yan komşumuz geliyor. Ona da Kerim.
Akşam oluyor, çabuk ol. Lanet olsun başka, lanet olsun bu sevgiye. Seni sevdim.
Dırıt.
Dırıt.
Ben seni çok sevmiştim.
Tamam yeter.
Evet bence.
Ve belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak kapımızı koyuyorum, gel.
Ciddileşelim.
Bana ne be?
Gel gel bir dakika gel. Bir dakika gel. Dışarı gel. Açılış yapacağız. Gel. Açma kapıyı bir dakika dur. Bak şimdi dur lan. Makas var. Evet. Başlıyoruz. Hatta bu şerefi sana bir şey yapıyorum. Makas!
<laughs>
Fuck you, makasımı geri ver.
Bak. Kırparım seni.
Kırp beni.
Sen evi al, şu kazmayı evi biraz genişlet.
İçeri girelim bence, boş ver.
Tamam sen işte evi genişlet diyorum ben de sana be.
Burada tut, şeyimiz, crafting table'ımız varmış. Yani varmış değil. Yani buraya başkası koymamış. Ben koydum. Ama sadece ben koyabilirim yani.
Evet Doğukan. Evet Doğukan. Haklısın Doğukan.
Evimiz bu mu şimdi?
Evet.
Çok ferah. İç açıcı, konforlu.
Amacım oydu zaten de.
Şöyle dağın içinde. Dur sakın merdiven yapma. Bende var. Yani yapacağını biliyorum. Boş boşuna odun harcama ama. Al ne istiyorsan al. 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 Al.
<laughs> Sign, sign.
I love me. Bilmiyorum, yok.
Ben şu dışarısını güzelleştireyim. Dışarı tarlamalı bir şey yaparız.
Ya tarlayı da bayağı büyütürüz. Ya şimdi bir de biz niye modlu çekmiyoruz? Çünkü e, Minecraft bir beş ile ek- eklenen yani bildiğiniz modlu oldu zaten, oyun kendinden modlu oldu.
Aynen aynen yani çok cidden güzel şeyler geldi.
O yüzden biz kasmıyoruz yani. Çok güzel hopperlar hopperlar yani çok otomatik sistemimiz olacak yani hiç şey yapmayın modlu gibi. Hatta zaten bazen yani belki canımız sıkılırsa mod bile yükleyebiliriz.
Aynen. Ya benim aklımda aslında Mo Creatures vardı da.
İşte zor oluyor.
Aynen <laughs> işte hayat şartları.
Hayat şartları. Sonuçta biz de birer öğrenciyiz. Ne alaka şimdi?
Adama sorarlar ne alaka diye.
Kömür buldum.
Ya sen adamsın.
Shine bright like a diamond.
Ştak. Ben de dışarısını kazıyorum.
Aa şey. <laughs> Bir tane yorum geldi aklıma. Bir şey demişti. Köylülerden neden nefret ediyorsunuz demişti. Açıklayalım mı? Yoksa bir sır mı olsun?
Sen açıkla. Bu şerefi sana bırakıyorum.
Bana mı bırakıyorsun? Ama üstü kapalı anlatayım.
Hayır.
Yok, o kadar da öküzlük yapmayalım.
Hayır. Hayır.
Ya biz onlar gibi değiliz. İnsanız.
Hadi anlat. Hadi anlat.
Hayır, ben insanım.
Hadi anlat.
I am human.
Yapmayacağım bunu. Ya neden nefret ettiğimiz onun nedenini söyleyelim. Çünkü YouTube'da dolanan bazı veletlerin ve hi-, hatta yani hileci veletlerin kullandığı bir semboldür villager ve biz de ondan nefret ediyoruz ve o sen direkt eve giriş yaptım, çok güzel.
Zaten evin için tahtayla ya da gerek yok kadar be.
Ya eve bak, şey gibi oldu ya. <laughs> Bak kırma anasını satayım.
<laughs>
Burada cobblestone dört, işte normal stone, şundan bundan.
Ya olsun, biz buradan bir iki gece yaşarız.
Bu kadar büyük yerde bir iki gece. <sighs> Bana ölüyorum. Bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Bana ölüyor.
Bana ölüyorum. Şimdi forward düşünsem mi acaba ya? Ya da yet boş ver.
Değil mi? Boş ver.
Aynen, kendi kendime takılıyorum ben şimdi burada. Ne? Render distance. Ha. Niye elliyorum ben? Ayarlara niye girdim ben? Oh! Burası daha da aydınlıkmış. Ne yapıyorsun? Dememe gerek var mı ya? Var bir şeyler yaz oraya. Oya. Oya.
One minute. Bak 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 bak.
Chest'imiz de var. Ya bence bak böyle bir ev yapalım, tamam mı? Yani oraya yerleşelim. Hiç hiç, hiç taşınmayalım.
Sonraki sonraki son o zaman sonraki bölümü full eve mi versek?
Sonraki bölümü full eve verelim. Yani hiç yani bir kere yerleştiğimiz evden hiç şey yapmayalım.
Tamam, sonra işte maden kazarız falan.
Ayrılmayalım.
Tamam.
Orayı sürekli büyütelim böyle, müthiş olur bence ya. Ben nasıl bir zekayım? Fışkırıyor ya. Bak arkana bak, dekorasyonun içine ettim.
Ben mi sen mi? Şimdi ne yazdığımı düşünüyorsun değil mi?
Evet. Bir şey yazarsan direkt kırarım, kötü bir şey. Bak elimde senin yaptığın iron balta var. Şimdi siliyor. Hadi.
Bir dakika.
<laughs> Şu an video çekilmektedir yaz. Siz bir yazı okurken üç saniyeniz gitti falan yaz. Kaşların çok güzel bebeğim. Hadi. Dur. <laughs> Ya burada neyine reklam yapıyorsun Allah için.
<laughs> Aa, bir tane daha.
<laughs> Tamam işte.
Şunu, şunu kırsana.
Git al.
Kapık. Şşş.
Ne oldu lan?
Bende ne ara bir buçuk stack cobblestone oldu ki?
Bende de bir buçuk stack var. Kardo.
Vay be.
Hemen gereksiz koyuyorum.
Vay be. iki, üç, dört, bir, iki. Şu neyse.
Ya yatak yapayım da uyuyak ya. Boş ver. Bu bölümü bitirelim, uyuyalım sonra.
Şimdi lan kim o? <laughs> Mertkancığım lütfen. Şimdi lan yatak yapacağım alt tarafı be. Mertkan mikrofona sorun var. Yeni aldı. Değişik şeyler oluyor.
Mikrofon takmak için yarım saattir kendi başıma konuşuyorum ya.
Mertkan sesin az geliyor.
Şu an
Kötü. Az.
az mı?
Evet az.
Çok olması lazım.
Bana şu an çok az geliyor.
Şu an
Şu an iyi, tamam.
yanlışlıkla.
Mertkan şimdi mikrofonu yeni aldı ya. Alışma şeyleri.
Aynen, uzun bir mikrofon, güzel bir mikrofon.
İki yere mikrofon gidip geliyor. Şimdi biz bölümü bitirelim. Burada.
Ama dur, ilk, ilk önce bir şey dur. Dur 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 dur.
Çabuk ol.
Bana kömür vermen lazım ya da vermene gerek yok. Bir dakika. Bunu yapmazsam ölürüm. İnsan şuraya bir merdiven koyar be. Direkt üstünü boşaltmış chest. O adamsın.
Yatak yeni yerim oldu. Ha tamam.
Bu düzeltme hiçbirini.
Tamam ellememiş bir şey. Hadi yap bir şeyler. Bekliyorum videoyu kapatmak için.
Görün, gör- görünce ooo diyeceksin.
Oo.
Aynen öyle işte.
Sen var ya mükemmel uçuyorsun sen ya.
Ya simetri işte ya.
Tamam yatalım, bölümü bitirelim. Hayır.
Tamam, yatakları koy güzel bir yere.
Hayır, solda attım. Ben koydum, hadi sen de.
Tamam. Bir dakika. Bekle. Bekle.
Lan sağa kaydım ben. Ay sola kaydım.
<laughs> Neden kaydın acaba bak. <laughs> Doğukan.
Ne? O ne lan?
Ben koydum.
<laughs> Ha neyse, e, ilk bölümün sonuna geldik.
Belki ölürsün.
İkinci bölümde görüşmek üzere. Bir.
Hoşça kalın. Dur, hayır, dur, dur.
Hayır daha değil.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ya.